Görme engelli, seyyar satıcı ve sokak kedisi Gölge, yürek ısıtan bir dostlukla herkesin yüzünü gülümsetiyor.
Tezgahı açtığım zaman arkama mindere koyuyor. Mindere gelip yatıyor. Veya ben oturduğum zaman geliyor dizimde oturuyor. Kendine masaj yaptırtıyor bana. Yani kafasını seviyorum. Boynunun altını sevdiğim çok hoşuna gidiyor. Kendi ayaklarıyla bana masaj yapıyor. İşte öyle geçirip gidiyoruz onunla. <laughs>
58 yaşındaki Mesut Sever, yıllardır Karadavud Paşa Camii'nin yanında tezgah açıyor. Ama hikâye, bastonunun sesini duyan bir kedinin ona doğru koşmasıyla başlıyor. Gölge her sabah tezgâha geliyor. Mindere oturuyor, dizinde uyuyor, yağmurda bile Mesut amcayı bekliyor. Sever, "Bana yarenlik yapıyor" diyor.
Yıllardan beri dostluk çerçevesinde yarenlik yapıyor kesinlikle tabii ki. Çünkü hayvan seviyor ve de seviliyor. Sevildiği için de dostumuz şu anda devam ediyor ama ne kadar eder onu da Allah bilir.
"Prensim, tosunum, yarenim" diyerek sevdiği Gölge, patileriyle masaj yapıyor. Bu sevgi bağı sosyal medyada o kadar ilgi görüyor ki Konya'dan, New York'tan gelenler olmuş. "Sevmeyebilirsiniz ama zarar vermeyin. Kendilerini savunamazlar" diyor.
İnsanlara şunu söylüyorum. Sevmeyebilirler, sevmeyin. Onda da bir şey demiyorum ama sevmeseniz de, ilgi göstermeseniz de eziyet etmeyin. Onlar da çünkü can taşıyorlar. Çünkü onların canı yandı mı benim canım yandı diyemiyorlar.
Çevre sakini Kaya Kibar, "Yağmurda bile bırakmaz, kimseye dokundurtmaz" diye anlatıyor. Martılar, kediler hepsi sevgisini paylaşıyor. Ama Gölge başka. Kıskanıyor, başka kedi yaklaştırmıyor Mesut amcanın yanına.
Başka kedi istemiyor yanımda. Mesela bazen tezgahına gelip başka kedi çıkıyor, hemen gidiyor onu kovuyor tezgahtan. <laughs>
Bu, herkesin kalbine dokunan bir sevgi bağının hikayesi.